Avokado hangisi bana gösterir misin? Hangisi avokado? Bakayım. Hmm.
Bu.
Su hangisi? Su?
Bu.
Evet, aferin.
Yaba.
Çorba, evet. Bu? Tır, traktör.
T. Can.
Tren. Bu?
Şu.
Bu ne?
Yak.
Uçak. Bu ne?
Şu.
Şu, evet. Aferin sana.
Ati.
Aa Kerem, top hangisi top?
Bu.
Evet anneciğim, top. Araba nerede anneciğim?
Şu.
Ağaç hangisi?
Aş.
Ağaç. Evet, ağaç. Havuç nerede? Turuncu bir havuç var. Evet anneciğim, o.